Arkadaşlar merhaba. Bugün hünnap hasat zamanı. Hünnaplarımız bayağı olgunlaştı. Bir süre gelemeyeceğiz. Bunlar aslında ilk olgunlaşma durumu şeydir. Böyle kararmaya başlıyor bunlar. Kahverengi oluyor. O zaman oluyor ama bir süre gelemeyeceğimiz için şimdiden topluyoruz. Ama bu haliyle de bunlar zaten yenebiliyor. Maşallah şunların boyutlarına bakar mısınız? Şöyle kocaman kocaman. Bayağı büyük olmuşlar bunlar. Bakın olgunlaşmış halleri şöyle kahverengi olması lazım tamamı. O çok çok daha güzel oluyor. Tabii. Soğanlardan da pek fırsat kalmıyor bize açıkçası. Soğanlar çıktığı zaman biraz sıkıntı burada. Arkadaşlar bakın olgunlaşmaya başlayanlar şöyle kahverengi oluyor. Komple her taraf kahverengi olduğu zaman tadı çok daha güzel oluyor. Bal gibi oluyor bunlar. Bunları toplamak da biraz zor. Gülden daha sert dikenleri var bunların. Bir battı mı yırtıyor. Bayağı yırta yırta geçiyor bunlar. Dikenleri fena batıyor bunun.
Arkadaşlar işte tam olgunlaşmışının hali bu. Şöyle olduğu zaman şu tadından doyurmuyor buna. Bakın şöyle bir poşet topladım. Bir o kadar daha belki daha fazlası var, evet. Var ama poşetim yırtıldı. O yüzden poşeti yenilemem gerekecek. Bu ağacın dikenleri çok fena batıyor. Gülden daha fena. Bunun dikenleri daha sert, battığı yeri yırtıyor. Ah, evin elimin içine de yapıştı kaldı sana. Arkadaşlar benim bahçeme denk gelen kısımları buradan aldım. Bir kısmı komşum Aysel ablanın oraya gidiyor. Dal. O giden dalları Aysel ablaya bırakıyorum. Aysel ablaya giden kısmını oraya bırakalım. Diğerleri de komşunun hakkıdır. Ona kalsın. Arkadaşlar buradan bayağı topladım ben. Ufak tefekler var. Onları da kalsın eğer saksılanlar kalırsa kalır, kalmazsa da saksılanlar yer, onları da ne yapalım. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Bayağı bir poşet doldurdum böyle. Ne şuraya bakar mısınız?
Arkadaşlar, hünnap toplama videomuz bu kadar olsun. Şöyle göstereyim. Dallarda tekrar var. Buralarda da var şeyler ama bunları bıraktım. O arkada da var. Onları da komşumuz gelip geçerken kendi takılsın yesin oradan. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.